Yeni bir günden herkese selam olsun. Kanalıma, videoma, evime, yuvama hoş geldiniz arkadaşlar. Evime bomba düşmüş gibi. Pazartesinin temizliği yapılmadı, işi gücü de yapılmadı. Dün biliyorsunuz hayvan hastanesine gitmiştik. Evim, barkım darmadağınık, her yerim ama her odam darmadağınık, perma perişan. Ay geç de kalktım, erken de kalkamadım. Ali Bey'i gönderdim, öyle geri uyudum hemen. Çok yorgundum çünkü gerçekten dün çok yorulmuşuz. Unutmuşuz açık havaya çıkıp gezmeyi, dolaşmayı unutmuşuz gerçekten. Şimdi hemen e, mutfağa giriyorum. Kahvaltımızı hazırlayacağım. Ondan sonra oda oda temizliğe başlayacağım ama öncesinde çamaşır makinemi çalıştırdım. Siyahlılarımı attım makineye. E, balkonda çamaşır da var, toplanacak. Bütün işim duruyor. İnanın bütün işim duruyor ve bu kadar iş varken ben acayip strese giriyorum. Böyle hani yapamayacakmışım gibi, yetiştiremeyecekmişim gibi yapıyorum yapıyorum bitmiyor gibi oluyor. Darlanıyorum da birazcık. Şimdi hemen mutfağa girip e, kuymak yapacağım. Kahvaltı hazırlayacağım çocuklarla kendime. E, çayımızı demledim. Erkenden demledim onu, hemen ocağa çayın suyunu koymuştum. Sonrasında işte ortalığı toparlayacağım. Hemen e, işime gücüme hızlıca koyulmam lazım. İşlerimi yapmam, bitirmem lazım. Vallahi bilmiyorum, bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Kaneviçem de var, birazcık onu da ilerlettim. Şöyle göstereyim size diyeceğim ama gösteremiyorum. Bir saniye. Heh. Evet, bakın. Şu e, ortayı yapmaya başladım. Şöyle düzeltebilirsem. Heh. Şu ortadaki yuvarlak motifi, çiçeği yapmaya başladım artık. Onu da bırakalım, mutfağa gidelim. Kahvaltımızı hazırlayalım, çayımızı içelim. Üstüne bir keyif çayı içebilirsem içerim. İçemezsem işlere koşturmaca devam. Hızlı bir şekilde kahvaltımızı hazırladım arkadaşlar. Çünkü yapılacak çok fazla iş var. Yumurtamız, kuymağımız, zeytinimiz, peynirimiz, reçelimiz. Vallahi dün evde olmadığımız için bu kadar ekmeğimiz kalmış. Ekmek almadık dün çünkü eve. Şimdi çayımızı içelim, karnımızı doyuralım çocuklarımla beraber. Sonrasında koşturmaca kalan işlerimize devam ederiz. Caner'cim hadi bebişim. Hadi annem gel. Hadi bize afiyet olsun.
Mutfağımın işini bitirdim arkadaşlar. Elimde yıkayacaklarımı yıkadım. Tavalarımı falan her şeyimi yıkadım böyle. E, bulaşık makinemi de çalıştırdım. Sonra kendime şöyle bir keyif çayı doldurdum arkadaşlar. Vallahi e, azıcık e, bir beş on dakikalık bir dinleneceğim. Ondan sonra çamaşır asmaya gideceğim. Dün akşamdan e, keşkeklik buğday ısladım arkadaşlar. Aslında ben ıslamadım. Ben buğdayı çıkardım. Öylece bırakmışım. Cansucuğum dedi ki anne sen bunu ıslamayacak mıydın? Islayacaktım yavrum dedim. Sabahleyin Cansucuğum ısladı işte. Şimdi bayağı bir e, bekledi. Şu çayımı içtikten sonra yemeğimi de ocağa koymayı düşünüyorum. Evde tavuk var mı yok mu onu bilmiyorum. Bir dondurucuyu karıştırmam lazım. Ondan sonra da e, keşkeği de ocağa koysam çok iyi olacak. Şimdi bir şu çayımı içeyim. Ondan sonra da işlerime devam edeyim arkadaşlar. Balkonu yıkamaya, çamaşır asmaya gitmeden önce sizinle bu yeni gelen kargomu paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok beğendim. E, runner sipariş etmiştim geçen günlerde. Trendyol'dan runner sipariş etmiştim. Çok beğendim rengini, dokusunu. Gerçekten kumaş kalitesi de çok güzelmiş. Kenarları da böyle oymalı oymalı. Masamı süsleyecek inşallah. Böyle masama şıklık katacak diye düşünüyorum. Sizinle de paylaşmak istedim işte dediğim gibi. E, şey boyutu da çok güzel arkadaşlar. elliye e, bir elli mi bir kırk mı öyle bir şey, tam emin olamadım şu an. Şurada bir yerde vardı ama yazmıyor sanırım. Ölçüsü yazmıyor. Neyse masama serdiğim zaman görürsünüz arkadaşlar. Şimdi zaten bu yıkanacak. Yıkanmadan kullanmam. E şimdi hemen gidiyorum, çamaşırlarımı asacağım. Gerçekten çok işim var. Balkonumu bir yıkayacağım. Sileceğim demirini, mermerini. Ondan sonra çamaşırımı asacağım. Sonrasında da koşa koşa markete gitmem lazım. Tavuk almam lazım. Keşkeğimi ocağa koymam lazım. Ali Beyciğim gelir. Evin yapılacak işlerini sormayın bile yani. Her yer süpürülecek, silinecek, toz alınacak. Pazartesi temizliğimi yapamadım. O yüzden bugüne kaldı. Dün hayvan hastanesine gittiğimiz için, işlerimiz olduğu için. Yapmaya çalışacağım. Yapamazsam da artık yine yarına ertelerim. Ne yapayım arkadaşlar? Yetişebildiğim kadar, yapabildiğim kadar. Yani canımdan da kıymetli değil. Ne yapalım yani, ne yapayım? Şimdi hemen gideyim koştura koştura. Balkonumun, çamaşırımın işini halledeyim. Ondan sonra da kalan işlere artık bir bakacağım. Ne yapacağıma bir bakacağım artık. Çamaşırı Asarken dolapta birazcık tavuğum oldu aklıma geldi arkadaşlar. Hemen şöyle buğdayımı yıkadım. Tencereye atacağım. Yani <laughs> tavuğumu da içine ekleyip piş, pişsin yani bir taraftan pişsin. Çamaşırı yarıda bıraktım geldim, aklıma tavuk geldi. Azıcık vardı diye. Birazcık tavuğu az olacak ama şöyle üç parça e, tavuğumuz vardı. Gerçi buğdayım çok fazla değil ama yine de böyle tavuğu bol olduğu zaman çok lezzetli oluyor. Birazcık da su ekleyeceğim. Dediğim gibi tavuğu böyle fazla olunca ve kemikli olunca arkadaşlar. Tamamdır. Kemikli olduğu zaman da çok lezzetli oluyor. Ee, o böyle tavuğun özümü olur artık ne denir bilmiyorum. Şöyle tuzunu da ekliyorum. Sonra içine şöyle büyükçe bir parça da tereyağı atacağım. Suyu yeterli olur diye tahmin ediyorum ama birazcık daha ekleyebilirim. Şimdi tereyağını da ekleyip kapağını kapatıp hemen kapağını şuradan alalım. Makineden. Tereyağımı da çıkarayım. Makine de yeni yıkandı vallahi, o da boşaltılacak bekliyor. Hemen tereyağımı <laughs> görüntüden çıkmayayım. Hemen tereyağımı alıp geleyim. Şöyle tereyağımı da ekliyorum. Kapağımızı kapatalım. Hemen ocağa koyalım, bir güzel pişsin. Yani kısık ateşte pişecek. Bu ocağımın gözü de yanmıyor arkadaşlar. Hemen böyle kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim onu. O yüzden böyle markete gidip gelmeye uğraşmak istemedim. E, vakit çok uzayacak diye, geç kalacak diye. Ali Bey de aç, aç geliyor yani sonuçta eve adam. Bir an önce pişsin böyle yavaş yavaş da pişse bir an önce ocağa girmiş olsun. Şimdi hemen gidiyorum çamaşırımın kalanını asmaya. Evi süpürme işine geçmeden önce bir de çorba koyayım istedim arkadaşlar ocağa. Hemen şöyle mantarım vardı dolapta, mantarlarımı doğradım. Küçük küçük doğradım. Unumu da getirdim, öyle bir buçuk yemek kaşığı unum var. Şöyle mantarımı da ekleyeyim. Soğanım kavruldu zaten. Mantarı da şöyle bir kavuracağım. Sonra e, suyunu bir salacak falan. Ondan sonra ununu ekleyeceğim. Unla da birazcık kavurduktan sonra suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında da süt ekleyeceğim içine. Tuzunu ekleyeceğim. Ondan sonra afiyetle yemeğe hazır olacak inşallah. Keşkeğim de orada daha tıslamaya başlamadı. Altı kısık çünkü. Dedim çorba da hani hazır olsun da ondan sonra evimin işine gücüne geçerim diye düşündüm. Arkadaşlar. Dışarıda da hava bir güzel bir güzel. Anlatamam size. Yani çamaşırı daha erken asabilseydim, daha erken çalıştırsaydım makineyi şimdiye kurumuştu. O derece yani.
Kaneviçem beni koltukta, Eliş'i koltuğumda bekliyor. Süpürgemi getirdim. İşlerim biterse kaneviçeye de tabii ki zaman ayıracağım. Süpürgemi getirdim. Farmasi e, kolimiz geldi arkadaşlar. Cansucuğumun ihtiyaçları vardı, onları aldı. Ben daha siparişlerimi giremedim. Ve e, kargolarımızdan bir diğeri de Cansucuğum böyle pijama takımı almıştı kendine. Saati için şöyle sadece bir e, kılıf saatin ortasına takıyor. Ve Canerciğim için de bir tane sivit aldık böyle. Açamadım vallahi, zaman bulamadım arkadaşlar. Şu süpürme işini bir halledeyim, ondan sonra gösterebilirsem gösteririm. Vallahi bir an önce başlamam lazım. Artık hava kararmaya başladı yani, dışarıya da gitmedim. Ali şimdi birazdan gelecekmiş. Onunla da konuştum. O gelene kadar en azından süpürme işini bir bitireyim. Ben evi süpürürken Ali Beyciğim geldi. Keşkeği de onun önüne koydum. Dedim sen şöyle bir güzel ez keşkeğimizi dedim. Birazcık koyu olmuş dedi. O yüzden azıcık su ısıtıyorum. Su ekleyeceğiz. Çorbam da pişti zaten. Bana kızıyor, markete gidemedin mi diyor. Vallahi şu iki adımlık yere gidemedin mi diyor.
Göster göster mesafeyi.
<laughs> Göstereyim hadi.
Göster ışıkları yanıyor.
<laughs> Göstereyim. Şu aşağıda gördüğünüz ışıklar şok market arkadaşlar. O yüzden ya işte ben düşündüm ki hani eve aç gelir, gidip oyalanmayayım şimdi şoka diye giderim, A yüz bire de girerim ederim diye.
Oraya ben gidemedim de de de.
Oyalanırım dedim. Bir an önce evdekiyle dedim pişireyim dedim ama evet sordum arkadaşlar.
Hayır. Sor bakayım kim haklıymış sor.
Şimdi Ali Bey mi haklı, ben mi haklıyım? Yani tavuksuz pişirmedim sonuçta.
Gidemediğim yeri de orası de.
Ama tavuksuz pişirmedim. Bak içinde görünüyor tavuklar. Bol tavuklu olmadı sadece. Olması gerektiği kadar oldu. E buna da şükür, ne yapalım yani, Allah bereket versin Ali.
Ya ben tavuk mavuk değil de oraya gidememişsin ya.
Ne ya? Gidemedim evet. E, evin işi bitiyor mu? <laughs> Anlatıyorum anlatıyorum kızıyor bana.
Daha dünyaya gelirsin hanım olacaksın zaten.
İnşallah, <laughs> inşallah diyeyim. <laughs> Duydunuz mu? Bir daha dünyaya gelirse ev hanımı olacakmış. Gerçekten gidemedim arkadaşlar. Size de söyledim. Balkonu yıkadım. İki makine çamaşır astım. Mutfağı topladım. Kahvaltı hazırladım. Evi süpürdüm.
Erkekler gezsin dursun dışarıda.
Erkekler de işte geziyor. İşine gidiyor geliyor. Neyse ben kalan süpürme işime devam edeyim arkadaşlar. Çorbamı ısıttım tekrardan arkadaşlar. Masaya götürmeden önce. Salça yaktım böyle. Salçayı yaktım. Şöyle yağda ne yapacağım? Keşkeklerimizin üzerine bir güzel dökeceğim. Şöyle kaşık kaşık dökeceğim, gezdireceğim keşkeklerimize. Salçalı çok seviyoruz arkadaşlar. Böyle salçalı, yağlı. Tereyağındansa böyle salçayı daha çok seviyoruz. Şimdi hemen salçalarını da ekleyip doğru masaya götüreyim ben bunları.
Kızım. Kızım, minnoşum, lokum. Ne yapıyorsun annem? Neyi gördü öyle?
Maçı izliyor.
Maç mı ya? <laughs> Topa mı bakıyor acaba? Valla ben Aliş'in çayını verdim. Kendi çayımı da aldım arkadaşlar. Azıcık sizinle şurada oturup birazcık sohbet edeceğim. Ondan sonra da vedalaşırız inşallah. Artık çay keyfine geçebilirim arkadaşlar. Ya hiçbir şey yapmadığım halde yine yoruluyorum. Ben anlamıyorum bu işten bir şey. Gerçekten koronadan miras kaldı bu yorgunluk. Yani eski enerjimiz, eski iş güç yapma performansım falan hiç yok inanın. Vallahi bayağı bir yordu bizi bu korona. Hırpaladı sanki vücudumuzu. Her neyse arkadaşlar, size ne anlatacağım ben? Ee, iki gündür kafamız allak bullaktı. Ee, çok şükür Allah birazcık rahatladık. Hani birazcık netleşti bazı şeyler kafamızda. Şöyle oldu. Ee, doğudan, doğu görevinden dönen on beş yıl olan e, polis memurlarına tekrardan doğu görevi getirdiler. Şark hizmeti getirdiler arkadaşlar. Biz de şimdi hani yazın Samsun'a taşınmayı düşünüyorduk. Hani ne yaparız, ne ederiz, nasıl hani nereye gidebiliriz, nasıl yaparız, evimizi ne yaparız? O kadar zor bir durum, o kadar zor bir durum ki yani tayine gitmek zorunda kalan bütün arkadaşlarımın Allah yardımcısı olsun. Gerçekten çok zor bir durum. Aynı anda elli tane, yüz tane, belki üç yüz beş yüz tane şeyi düşünmek zorunda kalabiliyorsunuz. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben öyleyim. Hani ne yaparız? Hangi şehre gideriz? Şehrin okullarını araştırıyorsun. Hangi liselere gidebilir çocuğun? Hangi şehre verirler? Tam bir muamma. Yani çocuğunuz küçükken doğu görevi yapmak hiçbir şey arkadaşlar. Alırsın kucağına gidersin. Evinde dört duvar arasında oturursun çocuğunla, eşinle. Yaşarsın, görev süreni tamamlar dönersin. Ama çocuğunun eğitim hayat, hayatı işin içine girdiği zaman çok zor. Gerçekten çok bunaltıcı bir durum. Gel Lokum. <laughs> Lokum'un kulağını gördünüz az önce. Minnoşum gel. Yani o kadar bunaldık ki akşam böyle gece uyku uyuyamadım. Sabahleyin erkenden kalktım. Onun da yorgunluğu var üzerimde sanki. Artık şey dedik yani gideriz. Çünkü hani Ali'nin emekli olma gibi bir durumu şu an e, ne yazık ki yok. Emekliliği hak etmiş olmasına rağmen en azından hani çocuklardan bir tanesinin okulu bitsin. Hani Cansucuğum mezun olsun öyle emekli olurum falan diye düşünüyordu. Planlarımız o yöndeydi.
Ama birdenbire böyle bir yazıyı okumamızla bütün her şey, planlar alt üst oldu. Gerçekten çok darlandık böyle, hani ne yaparız ne ederiz. Ya Rabbim her şeyin bir kolaylığını veriyor ama çok zor bir süreç. Gerçekten çok zor bir süreç. Yani tercih yapacaksın, işte yazın tercihinin sonucu açıklanacak, hangi şehre verdiklerini açıklayacaklar ve yedi tane şehir yazman gerekiyor. Biz önceki şark görevimizi Siirt'te yapmıştık. beş yıl Siirt merkezde kalmıştık. Şimdi yedi tane, önceden beş tane yazıyorduk değil mi hocacığım? Önceden beş il yazıyordun doğudan. Şimdi yediye çıkarmışlar onu. E, hani gitmesen olmuyor, kalsan olmuyor, emekli olsan hiç olmuyor. Hayat şartları o kadar zorlaştı, hayat o kadar pahalandı ki arkadaşlar siz de biliyorsunuz, siz de yaşıyorsunuz. Yani şu zamanda geçim çok zor. Çok darlandık. Böyle kaldık arada. E, çok şükür Cansu'nun üniversitesinden dolayı kalabiliyormuşuz. Hani çocuğumuz üniversitede okuduğu için ve son sınıf olmadığı için. Ee, biz hani Caner'den dolayı kalabiliriz belki, hani bir fen lisesi olursa ondan dolayı kalabiliriz diye düşünüyorduk ama e, Cansu'nun okuduğu okuldan belge almakla e, bu sorunu çözebileceğiz galiba. Anladığımız kadarıyla öyle, tam net de değil. Durumlar böyle işte arkadaşlar. Gerçekten Allah'ım kimseyi darda e, bırakmasın, bunaltmasın. Ali bana hep şey derdi böyle, hani Samsun'a taşınırız, Samsun'a taşınırız, Aliş ev alırız oradan, deniz gören ev alırız falan derken o bana diyordu ki planın üstünde plan vardır. Hani acele etme, acele etme, <laughs> hesabın üstünde hesap vardır diye. Vallahi adam haklı çıktı yani gerçekten planın üstünde plan var ama Rabbim güzel yazılar yazsın inşallah arkadaşlar. Hep alnımıza güzel yazılar yazsın. Şeyi de düşünüyorsun hani gençken insanlarla kaynaşmak, gençken dediğim yani yirmili yaşlardayken insanlarla kaynaşmak çok daha kolay. Çok daha böyle şey oluyorsun, hmm, saf mı oluyorsun diyeyim, yani yanlış olmasın ama böyle yaş aldıkça, insanları tanıdıkça, tanıdıkça, tanıdıkça böyle herkese güvenemeyeceğini, herkesle görüşemeyeceğini de anlıyorsun bir zaman sonra. Çünkü kişilikler, karakterler çok çok farklı oluyor. Artık hani yıllardır biz bunu tecrübe ettik. E, o yüzden böyle hani arkadaş çevresi oluşturmak da çok zor olacaktı. Rabbim hayırlısını nasip etsin inşallah arkadaşlar hepimizin hakkında. Bunu da sizinle paylaşmak istedim açıkçası. İki gündür kafamız darma dumandı bu sebepten dolayı. E, uyku da uyumadım. Dün de öyle, bugün de öyle, işte geç kalktım ama e, yani elli tane şeyi, yüz tane şeyi düşünüyorsunuz. Ben biraz da şeyimdir böyle, e, detaycıyımdır. E, detaylara çok takılırım. <clears throat> Pardon. Detaylara çok takılırım. Hani nasıl olur, nasıl eder, işte eviydi, okuluydu, taşınmasıydı, eşyasıydı. Lojmana gitsek bu eşyayı nasıl sığdıracağız, ne yapacağız? Bu sefer eşyadan elemek zorunda kalacaksın. Taşınacaksın, gideceksin, sonra doğu görevi bitecek, geri geleceksin. Artık hani belli bir yaştan sonra da insan E, hani göze alamıyor gibi geliyor. Yani artık yerleşik hayata geçmek istiyor gibi geliyor. E, o hani Siirt'e gittiğimiz zaman üç günde evi yerleştirmiştim ben mesela. Ama o zaman eşyamız çok çok azdı. Hemen yatak odasıyla mutfağı yerleştirdin mi zaten geriye bir koltuk takımı, çocuğun beşiği kalıyordu hani. <laughs> Şimdi de mutfak büyük, içi dolu. Allah'ım yarabbim diyorum, dört tane kapak, beş tane kapak olur lojmanda, nasıl sığarız, ne yaparız? Çok şükür Allah'a böyle bize denk gelmiyor gibi şimdilik, bakalım arkadaşlar. Yani denk gelirse de yapacak bir şey yok. Hep beraber gideceğiz, doğuları gezeceğiz, geleceğiz sizle. Çayımdan da alayım, ağzım kurudu. Bizde durumlar böyle işte arkadaşlar. Yani e, çocuk okuturken emekli olmak çok zor. Hayat şartları çok çok zorluyor. Yani hani en azından bir çocuğun mezun olsa ondan sonra diğerini zaten rahat rahat okuturum diyorsun ama emekli maaşıyla e, o da birazcık zorlayacaktır ama yani artık Alişim götürebildiği kadar, dayanabildiği kadar meslekte devam edecek. Bakalım. Rabbim alnımıza hayırlı yazılar yazsın arkadaşlar. Gönlünüzün, gönlümüzün muradını nasip eylesin. Artık e, kapanışı yapalım. Çok fazla da uzatıp başınızı ağrıtmak istemiyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Bana destek olmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Çok çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.